Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son Kaplumbağa köyündeki bütün ayıları kurtarmıştık. Bütün kardeşlerimizi kurtarmıştık. Hepsi bitti arkadaşlar. 100 tane altınımız var. Kutu açtım. Bu sefer bunu seçeceğim bakayım. Hiç seçmedim. Arkadaşlar bu arada yeni yeni kulaklık aldım arkadaşlar. Bak. Oha lan bir şey yaptım. Arkadaşlar yeni kulaklık aldım. Hayırlı olsunlarınızı bekleriz artık. Arkadaşlar şimdi şeyi bitireceğiz arkadaşlar. Kıştaki bütün ayıları kurtaracağız. Sonra Beton Map çölüne geçeceğiz arkadaşlar. Kışı da ezbere biliyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli bir bölüm olacak inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Şuraya bir kostüm mü bakalım. Bu çıktı. Takmam ama. Mağazayı aç. Oha. Arkadaşlar ben bir öteki şeye geçip geliyorum. Ben bir öteki hesaba geçeyim arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şeyden şu bekle, markette de aynı şeyler var. Bakayım. Evet aynı şeyler varmış arkadaşlar. Ama bu ne kırmızı ayı? 1000 lira. Ay ona 1000 lira. Yok ha. Evet arkadaşlar. Ben şu anda bu tavşanın dediklerini yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir yarışta ezeyim. Görsün gününü. Araba yarışı görevine hoş geldin. Sırayla her halkadan geçip dolaşım için bende iyi şanslar. Şerefsiz! Beni geçeme. Beni geçiyor şerefsiz. Geçme beni! Geçerim seni. Arkadaşlar gördünüz. Bekleyin arkadaşlar, ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar ben bunu bir yarışmada ezdim, geçtim yani. Tekte. Net tekte. Evet şöyle gidelim bakalım. Mağazayı aç. Bir kutu açalım. Bere bere kara iyi verdi bana.
Ben bir tane ben onları biriktireceğim. Bekleyin arkadaşlar, ben tek hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Kurtaralım kardeşlerimizi. Selam. Durun. Koş. Hadi bakalım. Şu an Kar Vadisi'nde hapis olan kardeşlerimizi kurtaracağız onların elinden arkadaşlar. Super Bear Adventure. Yani Süper Ayı'nın macerası işte, bilmiyorum. Arılar Kar Vadisi'nde saldırmışlar. Burada yaşayan penguenler renk geyikleri henüz zehirlenmemiş. Zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun. Kar altında domuz canavarlara dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için döktükleri düzlükleri dikkat edin. Gece vakti çığlıkları buradan geldiği söylenir. Hemen arkadaşlar, ben bir tane amcaoğlunun yerinde biliyorum. Hayır ya şerefsiz. Az da vurayım. Sen beni yakalayacaksın. Ey. Ölüyordum ey. Gel sen gel. Hani zehirlenmemiş lan? Hani zehirlenmemişti? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Hepsini tokatladım arkadaşlar. Sen mi beni öldüreceksin? Sen beni öldüreceksin he. Hoppa. Bastım, ne yapabilirsin ki? Reklam girmeseydi var ya. Arkadaşlar hey, son anda kaçtım. Bir tane ayı kurtardık. Öldüm. Arkadaşlar, ben bir tane daha amcaoğlunun yerini biliyorum. Hemen onu da kurtaralım arkadaşlar. 3 tane ayı kurtar. 3 tane ayının şu an yerini ezbere biliyorum. Hayır, düştüm. Anahtar burada arkadaşlar. Anahtar bende ya.
Hemen arkadaşlar şu bulmacayı da çözelim arkadaşlar. Şöyle. Sen böyle kal, sen burada kal, sen şimdilik burada kal, sen şöyle gel, sen şöyle gel, sen şöyle. Sen şöyle gel, sen bir yukarı çık. Sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel. Sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel. Senin orada ne işin var lan? Şöyle hemen arkadaşlar yapalım. Ama sizin bir altta olmanız lazım. Senin en üstte olman lazım. Bir altta olsan olmuyor mu ya? Of. Arkadaşlar ya çok saçma bulmaca bence. Tamam. Şunu yaptık. Bunu da yaptık. Bunu bozmamız lazım ama. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu olmuyor ya. Ben bunu videodan sonra yaparım. Seni sonra kurtaracağım lan. Evet arkadaşlar ben onu videodan sonra kurtaracağım. Hemen şimdi şu adamı bir tane ayı var arkadaşlar. Onu kurtaralım.
Evet arkadaşlar, bunu da kurtardık. Sen kimsin be? Of. Evet arkadaşlar, şöyle. Hiç konuşmayacağım. Şimdi arkadaşlar bir de yukarıda var. Lan nasıl ölüyorum ya? Evet arkadaşlar, ben bir canlandım. Bunların hepsini teker teker tokatladım. Bismillah, hayır. Oh. Ulan var ya. Yavaş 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 yavaş. Ya of ya, ben arkadaşlar bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş çıkıyorum. Düşseydim hakkımı helal etmezdim ben bu oyuna. Ben sizi de döveceğim, bekleyin. Uy, çok güzel. Sen kimsin lan? Seni öldürmezsem içimde kalır lan. Malları malları, yemin ederim.
Evet arkadaşlar, şu an kaç tane ayı kaldı kurtarmadığımız? Bakayım, 4 tane ayı kurtarmışız. Daha nerede ayı var lan? Hadi gelin, hadi gelin, hadi. Ha, şu an 5 olacak bununla. Bununla 5 oldu. Gel bakalım buraya. Seni ben bir öldüreyim. Demek ki o meşhur koca ayak sensin. Seni bitireceğim oğlum. Bana vurmuş olabilirsin. Gel. Gel buraya, gel. Gel buraya gel, seni yakalayacağım oğlum. Seni bitireceğim. Bak ben de yapabiliyorum lan. Bak bak bak. Gel buraya, öldüreceğim seni. Sen var ya ne şeytansın sen. Seni yakalayacağım oğlum. Orada biri vardı, evet. İşte bu terslikte bir iş var, evet.
Yahu. Evet arkadaşlar, şu an 5 tane ayı kurtarmış bulunmaktayız. Hemen hızlıca, hemen hızlı hızlı bütün ayıları kurtarmak istiyorum. <clears throat> Kar Vadisi'ndekileri unutmuşum nerede olduğunu ya. Şimdi biz 5 bunu kurtarmayacağız. Heh, orada kalmış bir tane. Evet arkadaşlar, hemen bunu da kurtaralım şöyle güzelce. Kaç tane kurtardık şimdi? 6. 7. Arkadaşlar o bulmacayı ben şu an kurtarmayacağım. Sonra kurtaracağım. Sadece 125 tane altın toplamamız lazım. Şu an tamı tamına 100 tane altınımız var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Az kaldı, az. Kurtaracağız, kurtaracağız. Ben buradakileri de alalım. Bekle, şunu unutmayalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Şunları da alalım. Lan sende de mi var? Bulmacaları severim. Şimdi aşağıdan doğru uzmanlar onun bir şey yaptım. Sen yaptın değil mi lan şerefsiz?
Benim işimi zorlaştırıyor bak. Hani 5 tanecik altın kaldı. 5 altın da buradan çıkartırız. Evet arkadaşlar, hemen o gariban ayıyı da kurtaralım ve gidelim buradan. Gidelim buralardan. Dayanamıyorum. Evet. Ben o bulmacalayı da sonra kurtarırım arkadaşlar. Evet. Koca evin de kilidini açtık. Bir tane ayı kaldı. Ondan sonra kurtarırız zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir paket açalım ya gitmeden. Bir paket açalım. Bir paket açalım. Aha, bunu da giyelim. Eğer arkadaşlarım bu videoya biraz güzel bir like falan gibi bir like de olur. Bir like falan gelirse arkadaşlar onlu paket de açarım belki. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Bu da benim evim herhalde. Bay bay.